Yedi kıtayı arşınlayan adımları iyiliği hakim kılmak için atıyorlar. Hediye edilen bir Kur'an-ı Kerim'le kardeşliği, bir tuğlayla güveni, bir damla suyla umudu yeşertiyorlar. Doğal afetlerde çaresizliğin iklimine düşmüş insanların yaralarına merhem oluyorlar. Milletimizden aldıkları güçle dün olduğu gibi bugün de mazlum coğrafyalara merhametin, kardeşliğin ve şefkatin rüzgarını taşıyorlar. Onlar muhtaca yardım eden, yoksulu önceleyen, yetime değer veren merhamet medeniyetinin çocukları. Şimdi onların iyilik hikayelerini dinleme vakti. Diyanet İşleri Başkanlığı Diyanet Akademisi Başkanı Doçent Doktor Enver Osman Kaan'ın konuk olacağı İyilik Vakti canlı yayınla Salı saat yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.